VIP Rehber YouTube kanalından herkese selam. Gençler hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 tayfaya özel, yani 11. sınıflara özel başlatmış olduğumuz fizik kampında tam 5. haftaya geldik. Gençler bakın zaman ne çabuk geçiyor. Biz artık 5. haftadayız. Haliyle bazı öğrencilerimiz hocam ben yeni bu videoyu izliyorum. Yani ben bu programa şu anda dahil olabilir miyim diye mesajlar atabiliyorlar. Arkadaşlar bakın, yol yakınken bir an önce bu programa dahil olun. Çünkü bu programa uyan öğrencilerim sene sonunda mükemmel noktalara gelecek. Yani 11. sınıf gibi önemli bir sınıfı sorunsuz bir şekilde halletmiş olacak. Ki AYT'nin yarısından fazlası demek bu. Bununla birlikte yaz tatilinde de bir TYT programı yaparak TYT'yi bitireceğiz. Ve 12. sınıfa dolu dolu müthiş bir motivasyonla geleceğiz. 2022 tayfa bu hafta artık 5. haftaya geldik ve konumuz atışlar. Atışlar AYT'de çok önemli bir konudur. Yani soru gelme ihtimali gerçekten yüksek bir konudur. Ve atışlarda öğrendiğimiz bilgileri enerji sorularında da kullanabiliyoruz. Enerji konusundan öğrendiğimiz bilgileri atışlar konusunda da kullanabiliyoruz. Yani bu konular bir bütün arkadaşlar. Yani önümüzdeki itme ve momentum, enerji ve atışlar. Hatta bundan önceki bir boyutta sabit ivmeli hareket. Arkadaşlar bu dördü birbirinden ayrılmaz bir bütündür. Yani bir boyutta sabit ivmeli hareketi güzel anlamadan atışları güzel kavrayamayacaksın. Atışları, bir boyutta sabit hareketi ve enerji konusunu öğrenmeden itme ve momentum konusunu tam güzel bir şekilde öğrenemeyeceksin. Yani bunların dördünü birden güzel bir şekilde öğrenirsen 12. sınıftaki çembersel hareket, basit harmonik hareket konularında çok rahat edeceksin. Dolayısıyla arkadaşlar fizikteki konular genel olarak bir bütünlük içerisindedir. Yani ben hocam sınavda hangi sorular çıkıyor, ben sadece oturup o konulara çalışmak istiyorum diye bir dünya gerçekten yok. Yani bakın gençler, geçen sene 2020 sınavında, AYT sınavında çembersel hareket sorusu geldi. Soru çembersel hareket sorusu gibi görünse de sorunun temelinde enerji vardı. Yani 11. sınıfın enerji konusuyla 12. sınıfın çembersel hareket konusunu bir araya getirip bir soru yapılmış. Dolayısıyla bizim şimdi şöyle bir şey deme şansımız var mı? Çembersel harekete çalış, gelen soruyu %100 yaparsın deme şansım yok. Çünkü kuvvet ve hareket konusu bir bütündür. Yani sen önceden öğrendiğin bilgileri de kullanarak sonraki konunun sorularını çözersin. Dolayısıyla lütfen arkadaşlar beni dinleyin.
Bu kampa bir an önce katılın. Eğer bu videoyu yeni izliyorsanız çok geç kalmış sayılmazsınız. Önümüzde geçtiğimiz konular hangileri ki bu zamana kadar sen kitap yüzü açmamış değilsindir yani. Vektörleri, bağıl hareketi, Newton'un hareket yasalarını, bunları muhtemelen halletmişsindir. Eğer halletmediysen bak bunları halletmeden atışlar konusunu izleme. Lütfen bir şekilde önce birinci haftayı bakın ben tarih olarak 2 Kasım'da başlamış olabilirim. Ama bu tarihte bu videoyu izlemeyenler vardı. Dolayısıyla ben ne yaptım arkadaşlar? Bir de kenarlara o haftayı yazdım. Yani birinci hafta dedim. Dolayısıyla sen tarihe bakma. Önce birinci haftayı hallet. 4-5 günde bunları hallet. Daha sonraki 5-6 gün içerisinde Newton'un hareket yasalarını hallet. Eğer yeni başlıyorsan. Daha sonra hareket konusunu, yani bir boyutta sabit ivmeli hareketi bitir. Ondan sonra gel atışları güzel bir şekilde öğren. Ve arkadaşlar atışlar videoları tamamen yenilendi. Göstereyim size o videoları. Gördüğünüz gibi gençler atışlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane video. Gençler o kadar fazla emek var ki bu videolarda size anlatamam. Yani normalde ben bu videoları 5 ya da 6 video yapmayı düşünüyordum. Atışları 6 video planlıyordum. Ki ilk videomda atışlar 6 video olacak gençler demiştim. Ama arkadaşlar soruları hazırlarken inanın öğrencilerim şu soruyu da görsün, bu soruyu da öğrensin, bu soruda farklı bir mantık var, şu şöyle bu böyle. Bir baktım ki 8 tane video oluyor. Ama yapacak bir şey yok, çok önemli bir konu. O yüzden arkadaşlar ben her konuya bu kadar video ayırmıyorum. Yani yeri geliyor ayırıyorum, yeri geliyor ayırmıyorum. Konusuna göre davranıyorum. Mesela TYT'de TYT konularından madde ve özelliklerini iki videoda hallederken ısı sıcaklık genleşme konusunu bilmem kaç videoda hallediyorum. Çünkü ısı sıcaklıktan her sene soru geliyor. Yani istiyorum ki öğrencilerim o konuyu tam anlamıyla kavrasın. Ama öz kütle konusu daha kolay, daha basit bir konu. Onu hemen iki videoda halledebiliyoruz. Atışlar da öyle çok çabuk kavranacak bir konu değil. Her başlığını ayrı videoda olmak üzere arkadaşlar 8 video. Lütfen gençler bakın 11. sınıflar için attığım videolara bayağı zaman geçmesine rağmen videoların altındaki yorum sayısı ve beğeni sayısı benim düşündüğüme göre çok az. Yani benim bu verdiğim emeğe göre gerçekten çok az. O yüzden burada küçük de bir sitemim olsun sizlere. 11. sınıf öğrencilerime rica ediyorum, bakın ben sizler için özellikle kamp başlattım.
Yani 12. sınıflardan sizi ayırdım. Tamamen 11'lere özel çalışmalar yapıyorum. Dolayısıyla 11. sınıf öğrencilerimden rica ediyorum, bakın kanalın bildirim kısmını açın gençler. Ve ben 11. sınıfla ilgili video attığım zaman, yani sizin için video attığım zaman o videoya kısa süre içerisinde gençler en azından bir bildiri, bir beğeni ya da bir yorum, bir etkileşim bekliyorum arkadaşlar. Çünkü ya gençler şimdi herkes yaptığı işi bilir. Hani bu YouTube olayında da bir insanın en çok istediği attığı video kısa süre içerisinde böyle büyük bir etkileşime ulaşmasını istiyorsun. Diğer türlü mesela bir video atıyorsun, aradan 10 gün geçmiş, 150, 200, 300 izlenmiş. Haliyle bir daha öyle bir video atmak istemiyorsun. Ha, çünkü diyorsun ki kimse izlemiyor bu videoları. O zaman ben niye zaman kaybedeyim bu videolarla? Şimdi bu motivasyon videoları da bu şekilde. Ben şimdi bu videoları yapmaya devam edeceğim. Ama bakacağım ki hiçbir öğrenci izlemiyor bu videoları. Yani benim videolarım birilerine ulaşmıyor. Birilerine faydalı olmuyor. O zaman benim bu videoları yapmamın bir anlamı kalmayacak. Yani lütfen buna biraz da bu şekilde bakın. Yani YouTube'dan takip ettiğiniz öğretmenleri her türlü destekleyin arkadaşlar. Yani sadece videoyu izleyeyim çıkayım, abone olmayayım. Bak böyle düşünürseniz istenilen motivasyonu öğretmeniniz de alamamış olur. Dolayısıyla da size yapacağı çalışmaları daha fazla yapabilecekken yapmamış olur. Yani biz ne kadar birlikte motive olursak o kadar güzel çalışmalar gelecek. Bundan dolayı 11. sınıf öğrencileri lütfen artık kanalda varlığınızı hissettirin. Bildirimlerimi açarsınız. Ne yaparsınız? Benim 11'lerle ilgili attığım çalışmalara kısa süre içerisinde dönüt bekliyorum. Tamam mıdır gençler? Önümüzdeki hafta ne yapıyormuşuz? Atışlarla ilgili olan bütün videoları güzel bir şekilde bitiriyoruz. Ve en az bir tane soru bankasından da soru çözüyoruz. Programa bir dönelim. Programda bir görelim onu. Bakın arkadaşlar, pazartesi günü atışların ilk 3 videosu izlensin dedim. Salı günü 4, 5, 6 haliyle 7 ve 8. videoları planlamamıştım. Siz çarşamba günü de 7 ve 8. videoları halledin arkadaşlar. Kısacası bu videoları hallettikten sonra bir tane soru bankası bitiriyorsunuz. Ki ilk soru bankası herkes seviyesine göre bir soru bankası alsın. Yani eğer fizikle aranız çok iyi değilse temel bir kitapla başlayın. Yani tutup da en zor soru bankasından soru çözmeye başlamayın. Moraliniz bozulur. Birkaç soruyu arka arkaya yapamadığınızda da ben fizik yapamıyorum dersin. Kitabı kenara fırlatırsın. Yani hiçbir işe yaramaz o kitap. O yüzden herkes kendini bilsin, kendine göre bir kaynakla ilerlesin.
Bu yanlış bir şey değil. Yani kolay kaynaktır, bize hiçbir şey katmaz falan böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Öyle bir şey olsa ben size söylerim. Gençler daha temel bir kaynakla başlayın. Birinci soru bankanızı atışlardan bitirin. Daha sonra cumartesi günü atışlarla ilgili check-up videosunu izlemenizi istiyorum. Arkadaşlar bu check-up videoları kanalda oynatma listesi var zaten check-up diye. Bu videolar şahane videolar. Bunlar konu çalışma videoları değil. Konuyu kısa bir sürede özet geçip soru videoları. Daha sonra arkadaşlar cumartesi günü dediğim gibi check-up videosunu izleyip ikinci soru bankasını da bitirirseniz mükemmel olur. Yani bir haftada atışları, konularını ve iki soru bankasını bitirirsen fizik adına var ya dop dolu bir hafta geçer. Evet arkadaşlar benim sizlere bu hafta söyleyeceğim bunlar. Geçen hafta nasıl program yapmanız gerektiğiyle ilgili bazı bilgiler sizlere vermiştim. Eğer programla ilgili sorularınız varsa eski videolara biraz göz atmanızda fayda olacaktır. Bir sonraki motivasyon videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı ve 11'lere attığım videolara kısa süre içerisinde cevap vermeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.